Ee, şununla şunu paralel yapıyoruz. Şunu bunlara seri yapıyoruz. Şimdi o zaman ortak noktamızdan, kolları ayıracağımız noktadan başlayalım.
Şimdi bu benzerleri kullanacağız. Giriş noktamız şuradan almak.
Şimdi bu buraya ayrıldı, bu da buraya ayrıldı. Şimdi benim e, öncelikle neyle işim yok?
Sonrasında bu üçlü birleştirip Sonra buraya geçeceksin.
Şununla ve şununla işim yok. Şu ikisiyle işim yok. Doğru mu?
Sonrasında yolu ayıracağımız için kısa devre Şimdi kısa devre yaptım.
O zaman orada bir kısa devre oluşturmamın hiçbir mahsuru da yok demektir. Bu buraya geldi ya.
İkinci İkinci de altı beşte çıkıyorum.
Buradan şöyle bir kısa devre yapmak çok mantıklı. Neden? Bu buraya gelsin. Buradan direkt böyle gidebilsin diye. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bu böyle geldi. Bu böyle geldikten sonra yolları birleşmesi için bunda bu birleşmesi lazım. O zaman ne olacak? Hop böyle. Oradan da şu şuraya gelecek. Ee, ne oldu? Artık burada birleştiler. Buradan da geliyor, geliyor, geliyor. Buraya geliyor. Ee, buradan aynen şöyle kırmızıyla geliyorlar. Buradan da altı nokta sekizden de çıkış yapacak. Evet, bu kadar basit.